Değerli velimiz, öğretmenlerimizin canlı yayın yapacağı Zoom programını öncelikle Google'dan bilgisayar için indiriyoruz. Google'a Zoom yazdığımız zaman ilk gelen sayfada Download kısmını tıklıyoruz. Açılan sayfada Download diyoruz. Daha önce indirdiğim için ben tıklıyoruz kurulum için. Kurulumu yaptıktan sonra öğretmenimizin gönderdiği linke tıklayarak otomatikman dersine katılım sağlamış olursunuz. Şu anda geldi. Programımız kuruldu. Şu anda öğretmenimizin gönderdiği bağlantıya tıkladığımızda açılan sayfada Zoom adlı uygulamayı aç diyoruz. Buradan bizde isim isteyecek. Buraya öğrencimizin ismini giriyoruz. Join Meeting diyoruz. Şu anda öğretmenimizle bağlantı kurmam için bizden videoyu ve e, birazdan ses kaydımızı, yani mikrofonumuzu onaylamamızı isteyecek. Maviye tıklıyoruz. Şu anda öğretmenimizle bağlantı kuruluyor. Yine aynı şekilde mikrofonumuzu da onayladık. Şu an için video bağlantımız tamam. Burada dikkat etmemiz gereken şey, sınıfta birden çok öğrencimiz olacağı için sesler karışacaktır elbette. Burada mute kısmını tıklamamız gerekiyor ki öğretmenimize öğrencimizin sesi gitmesin. Yine videosu açık olabilir, öğrencimizi görebilir, öğrencim, öğretmenimiz de öğrencimizi görecektir. Ses kaydını kapatırsak yine öğretmenimiz bu süreçte soru sormak isteyen öğrenciler için e, yönetici kısmından öğrencilerimizin mikrofonlarını açacaktır. Bizim için şu anda bağlantımız tamamdır. Öğretmenimiz ders anlattıktan sonra programı kapattığı zaman otomatikten biz de çıkış yapmış olacağız. Bizim video kısmımız burası. Biz burada görüneceğiz. Öğrencilerimiz burada olacağı için öğretmenimizin videosunu daha büyük ekranda göreceklerdir. Şimdiden iyi dersler. iOS telefonlarımızdan da bu bağlantılara giriş yapabileceğiz. Bunun için Apple ve telefon ve tabletlerde Apple iOS işletim sistemi olan tablet ve telefonlarda Zoom Cloud Meetings yazdığımız zaman bu görseli indirdiğimiz zaman yine telefondan giriş yapmış olabileceğiz. Yine telefondan giriş yaptığımız zaman öğretmenimizin gönderdiği bağlantıyı tıklayarak yine uygulamada bu program açıldığı zaman sizden öğrenci ismi isteyecektir. Öğrenci ismini girdiğimiz zaman öğrencimiz canlı yayına bağlanmış olacaktır.